Tamam, tarihte iz bırakmışlar. Hatta Hititlerin de bayağı işine yaramışlar. Bir dönem yani Luvi olarak adlandırdığımız kişiler e, güç de kazanmışlar. Ama sonrasında hani onların kentidir, başkentidir, şöyle devletleridir, şudur budur diye e, literatüre böyle elimizde net geçen e, doğru düzgün bir şey yok gibi de anladığım kadarı.
Luvi adı altında yok, evet.
Ha, şimdi peki şeyi anlamaya çalışıyorum. Nasıl bu kadar böyle tarihten silinmiş bir e, dili, bir yazıyı ya da neyse bunu e, insanlar çözümleyebildi bilim?
Ha, bilinen, bili, hayır, bilinmeyenden, ya bilinenden bilinmeyene gidiyoruz.
Yani tamam bin yıl kullanılmış, tamam kabul ediyorum ama
Yani bu e, bütün yazı sistemlerinin çözümü için e, standart.
yani mesela böyle kayıp bir dil ya da e, artık hani kullanılmayan ölü bir dil, evet tamam ölü bir dil nasıl çözümleniyor?
Ölü. Ölü diyor. Ölü dil var ve onun yazısı var. Şimdi e, görseller arasında var galiba ama yani e, konuşarak da e, bunu e, açıklayabiliriz. Yani şöyle bir şey var. Elinizde bir yazılı belge geçti. Hiçbir şey bilmiyorsunuz hakkında.
Tamam.
Bir tane ise hiç şansınız yok zaten. Çünkü öncelikle belli miktarda yazılı belgenin birikmesi gerekiyor, olması gerekiyor. Neden? Çünkü e, ben e, beş altı işaret ya da yedi sekiz satırlık bir e, tek belgeyi bu şekilde çevirdiğimi söylerim. Ancak benim çevirdiğimi teyit edebileceğiniz bir başka belge yoksa o zaman zaten e, yaptığınız çevirinin ya da çözümlemenin metodunda problem vardır. Hı. Önce belge birikmesi gerekiyor ki bakın eski Mısırca da böyle çözümlenebilmiştir. Önce gezginler oraya gittiler, kopya yaptılar. Özellikle Napolyon'un seferleri sırasında tam bir hani e, doğru kopyalar yapıldı. Bu kopyalar e, Avrupa'da basıldıktan sonradır ki Champollion erişebildi. Erişebildi bunlara. Külliyat oluştu. Külliyat üzerinde çözümleme çalışmasına girebildi. Birincisi bu. İkincisi, evet mesela bakın görüyorsunuz Phaistos diski çok ünlüdür.
Bu mu diyorlar?
Girit'te ele geçen. E, yani çokça e, çevirisini yap, yaptığı, e, yapıldığı iddia eden e, söylenti vardır. Ama e, o kadar azdır ki Phaistos grubu olarak e, nitelendirilen grup. Yani hieroglif yazısı, bu da bir hieroglif yazısı ama siz Phaistos diskini okuduğunuzda o okumanın doğru olduğunu teyit edebileceğiniz başka bir belge yok. Çünkü e, olması gereken bir başka şey daha var. Bakın bu çok önemli. Bilinen dillerden, çözümlenmiş olan dillerden biriyle bağlantısını tespit edebilmeniz gerekiyor. Eski Mısırca için hala kilisede kullanıldığı için hı hı. Kopça, hı hı. eski Mısırca'nın son evresi olduğu için siz eski Mısırca ile Kopça arasındaki ilişkiyi kurduğunuz an zaten geriye dönük olarak çözümleme şansınız yükseliyor. Ama bakın e, Linear B yazısının çözümlenmesi Girit Adası'nda e, Linear B Mikence'dir. E, çözümlenebilmesi için eski Yunanca ile olan ilişkisinden dolayı. Ve tabii olmazsa olmaz değil ama tabii ki her zaman e, en işe yarayan aşama çok dilli yazıtlar, çok dilli yazıtlar. Ünlü Reşit taşı ya da Rosetta taşı e, ya da e, şeydeki e, eski Babilce'nin çözümlenmesindeki e, kilit e, eserlerden Behistun yazıtı, İran'daki Behistun yazıtı üç dildedir.
Hı hı.
Eski Persçe, eski Babilce ve Elamca. Eski Persçe kısmı çözümlendikten sonra eski Babilce kısmı e, çok dilli yazı. Şart değil, Linear B yazısında çok dilli yazıtlar olmamasına rağmen eski Yunanca ile bağlantısı kurulduğu için Linear B'de son aslında yakın yirminci, yirmi birinci yüzyılın son çözümlemelerinden bir tanesi de odur zaten.
Peki hieroglifler, şimdi mesela e, Mısır hieroglifleriyle Anadolu hieroglifleri e, sembolizm itibariyle birbirine benzeyen, mesela el çok evrensel gibi, hani böyle vermek, işte hediye, sunu filan, ama orada da böyle mi?
Evet, evet, evet. Ya resimsel olmaları, tek benzerlik o, resimsel olmaları.
Birebir örtüşen semboller var mı?
İşleyişte yani birebir diyemeyiz çünkü birkaç şey var. Hani bir güneş sembolü ya da kanatlı güneş sembolü ki zaten hani Mısır etkisiyle Mezopotamya üzerinden hieroglif yazıya e, ya da işte kültürel dünyaya da e, giren bir sembol. Ama yani e, o biraz tehlikeli sular orası. Çünkü e, eski, e, Mısır hierogliflerinin geçmişi yazının icadının geçmişine dayandığı için aşağı yukarı e, Sümerlerin çivi yazısını icat etmesinden belki e, belki hemen hemen aynı zamanda belki de bir yüz yıl sonra Mısır hieroglif yazısı sistem olarak oturuyor, ortaya çıkıyor daha doğrusu, icat ediliyor. Anadolu hieroglif yazısı hali hazırda İnsanoğlunun yazı mefhumun, mefhumuyla nereden baksanız bin yıldır muhatap olduğu bir dönemde icat ediliyor. Yani bugün aslında siz de bir yazı sistemi icat edebilirsiniz. Çünkü çok iyi biliyorsunuz ki yazı icat etmek için ağzınızdan çıkan, konuşma organlarınızın oluşturduğu seslere karşılık gelecek olan sembolleri yapmanız gerekiyor. E bunun da en güzel yolu zaten e, işte nesneleri ve varlıkları çizip o nesneleri ve varlıkları nasıl seslendiriyorsunuz?
Hı hı.
O seslendirme sonucunda onlara birer ses değeri vermek.
Güzel. Seyircilerimizden gelen soruları yine yöneltmeye devam ediyorum. Şimdi bir dakika şurayı açalım. Haha. Demokrat. <laughs> Mücahit isimli seyircimiz demiş ki hocamız bize Luvice bir şey seslendirebilir. Nasıl seslendirsin yani?
Ka- kaçırdı galiba Mücahit.
<laughs> Hayır öyle değil, şarkı gibi diyor.
Şah. <laughs> Yok, sesim o kadar iyi değil. <laughs>
Yok artık öyle bir şarkı bilmiyoruz zaten.
Yok tabii ki yani şarkı yani ben şarkı söyle dedi anladım <laughs> seyirciye.
Sesi. Ha tamam. Tamam. Ha. Şimdi e, Salih Vuran diyor ki sen kimsin etiketiyle Luviler bir dinleri var mıydı? Bir inançları neydi?
Yani eski çağ toplumların evet Luvi kökenli tanrılar, Luvi kökenli e, dinsel uygulamalar elbette var. Ancak ben o ilişkiyi şimdi size söyleyemedim o sırada oradan oraya geçerken. E, aslında Hititçe ile Luvice'nin e, hani biraz e, ne denir popüler e, akrabalık ilişkisini kız kardeş çocukları olarak tanımlayabilirsiniz. Yani bu iki dil, bu iki dil e, aslında işte e, ne denir e, sözcük türetme kısmında, sözcük türetme ekleri kısmında, e, ismin çekimleri e, konusunda, ortak sözcükler konusunda e, birbirine çokça benziyor zaten.
Aa.
Ya tam olarak hani şunu söyleyemem, e, ben Türk dili uzmanı değilim ama hani bir Türkmeni aşağı yukarı anlıyorsunuz ya da bir Azerice, Azerice konuşanı aşağı yukarı hani İstanbul lehçesi, Türkiye, Batı Türkçesi konuşan biri olarak anlıyorsunuz. O kadar yakın olmayabilir ama ilişki yani kız kardeş çocuklarının genetik ilişkisi, kız kardeşlerin çocuklarının genetik ilişkisi olarak tanımlayabilirsiniz.
Hı hı. Peki devam edelim.
Aa, Fırat dedim, çok güzel.
Ee,